Bu Amerika'nın kamu borcunu gösteren sayaç. Bazı kongre üyelerinin bütçe denkleştirmeyi anayasal zorunluluk yapmak istemesinin ardında bu sorun yatıyor. Bu üyelere göre anayasal zorunluluk getirilmezse Amerika'nın kamu borcu artmaya devam edecek. Ancak bu görüşü eleştirenler bütçeyi denkleştirme zorunluluğunun büyük altyapı projelerine kaynak ayrılmasını zorlaştıracağını savunuyor. Bu çevreler Washington'un beklenmedik doğal felaketler, savaş masrafları ve ekonomik krizleri karşılamak için esnekliğe ihtiyacı olduğunu vurguluyor. Örneğin ekonomik krizlerin yaşandığı dönemlerde işsizlik arttığı için işsizlik sigortası masrafları da artıyor. Aynı zamanda vergi gelirinde de bir ölçüde düşüş yaşanacağı için bütçe açığı olasılığı kuvvetleniyor. Bütün yılların gelir ve giderlerini topladığınızda Amerika'nın kamu borcu 14 trilyon 300 milyar dolara çıkıyor. Bu borcun döndürülmesi için de ek kredi gerekiyor. Muhafazakar eğilimli Heritage Vakfı uzmanı Brian Darling, Amerikan kamu harcamalarının çok hızlı arttığını ve devlet programlarının çok masraflı olduğunu söylüyor.
Well, it hurts our economy, it hurts the world economy because the U.S.
Darling, bu hem kendi ekonomimize hem de küresel ekonomiye zarar veriyor çünkü Amerika başka bölgelerde de kullanılabilecek kaynakları sürekli tüketiyor diyor.
government is sucking up resources and using resources that could be used elsewhere.
Ancak sol eğilimli Amerikan İlerleme Merkezi uzmanı Michael Ettlinger, bütçe açığının artan masraflardan değil, Bush yönetiminin yürürlüğe koyduğu vergi indirimlerinden kaynaklandığı görüşünde.
What's different about the United States than almost every other developed country is that we have much lower taxes.
Ettlinger, Amerika ile diğer gelişmiş ülkeler arasındaki en büyük fark bizim daha az vergi ödüyor olmamız.
So the result is we're trying to spend like a developed country, although we still spend less than most <laughs> developed countries, but we're taxing much less than the other developed countries.
Yani gelişmiş ülkeler gibi yüksek harcama yapıyoruz ancak gelişmekte olan ülkeler gibi az vergi topluyoruz diyor. Kongredeki Cumhuriyetçi Partililer harcamaların kesilmesini isterken vergilerin yükseltilmesine şiddetle karşı çıkıyor. Birçokları Amerikan Anayasası'nın değiştirilmesini ve bütçeyi denklemenin zorunluluk haline getirilmesini istiyor. Cumhuriyetçi Senatör Orrin Hatch bunun bir zorunluluk olduğu görüşünde.
Washington.
Senatöre göre Washington harcamalarını kontrol altına alamayacağını defalarca kanıtladı. Başkan Obama bütçeyi denkleştirmenin önemli bir adım olduğunu ve bunun için bazı zor kararlar almak gerektiğini söylüyor ve kongre üyelerini göreve çağırıyor.
We don't need a constitutional amendment to that.
Başkan, anayasa değişikliğine ihtiyacımız yok, işimizi yapsak yeter diyor.
What we need to do is to do our jobs.
Temsilciler Meclisi anayasaya böyle bir madde eklenmesini destekliyor ancak Senato'nun buna onay vermesi pek olası görünmüyor. Nobel ödüllü en az 5 ekonomist de böyle bir yasanın ekonomik krizlere karşı önlem alınmasını zorlaştıracağı uyarısında bulunuyor. Hülya Polat, Amerika'nın Sesi, Washington.